Bugün bilim çocuktan etkinlikleri yapacağız.
Bilim Çocuk dergisi.
Satranç yapıyoruz.
Biz aslında şey okumuştuk.
Çekiyorduk da okuduk da çekiyorduk. Video yarım kaldığı için şey yaptık.
Elimizdeydi.
Neydi? Etkinlikten devam etmek istedik ama böyle öncekisini yayınlamayacağız. Satranç hangisi Ececiğim?
Satranç burada yok gibi ama. Ha, bunları biz kendimiz mi yapacağız? Ne yapacağız? Galiba. Bekle dur, şurada bir şeyler yazıyor.
Aynen bunları
Sırayla çocuk pullar 2. Aa bak bak. Bak. Pullar 2 diyor. Pullar 2. Anlamadım ya. Bir de
pullara gelmiştik bir yerde.
pullar.
Aç pulları.
Pullar burada değil. Burada değil.
Kareli kareli yerler.
Burada değil. Kareli bir. Ha, burada.
Mantarlı kum. Arkadaşlar biz bunu anlayıp geliyoruz. Arkadaşlar bunları çıkarıyoruz. Tamam mı? Çıkarıp geliyoruz.
Güzel oldu.
<laughs> Arkadaşlar benimkisi böyle. Normalde
Bu boş. Bu boştu.
bunu böyle yapıştırıp şöyle olması gerekiyordu. Yapıştırmamız gerekiyor böyle.
Bana bakın.
Arkadaşlar bunları böyle yapıştırmamız gerekiyor böyle. Gerçekten ama.
Melisa. Bak. Oraya bak, oraya. <laughs>
Ama bunları normalde böyle yapmamız gerekiyordu. Yapıştırmamız gerekiyordu. Biz yapıştırmadık.
Bak bak.
Yapıştıracaklar. Ama yine de böyle de güzel. Bak dinozor böyle geliyor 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 yapıyormuş mesela. Öyle falan yapabiliriz. Yani mantıklı bir şey. Şimdi bunları böyle alıp koyuyoruz. Hepsini beraber karıştırınca ne çıkacak merak ediyorum. Deneyeceğim. Böyle bir şey çıkıyor.
Bakayım. Aa, çok güzel.
Vay. Voila. Bunları böyle yapıştırıp tablo mu yapsak? Buraları göstermememiz gerekiyor.
Kalsın.
Arkadaşlar şimdi biz burayı toplayıp geliyoruz.
Evet.
Evet arkadaşlar böyle şeyler yaptık. Şunları böyle kesiyoruz falan.
Ellerim koptu.
Ellerim koptu benim de. Elle yaptık bir de. Bunlar neymiş bakayım. Bu da fotokopi.
Bunu geçelim mi?
Hemen bunu geçelim.
Değişik.
Etkinlikleri alacağız.
Biz en iyi şuradan
Karton yıkmalarını alalım. Yıkmaları. Sökmeleri. Bilmem ne. Kitap koyalım.
hepsini bir günde yapmasak mı acaba? <laughs> Bence son bir tane yapalım.
Yapak ya, ben çok sevdim.
Sence?
Bence son iki tane.
Tamam, iki tane.
Şunu da koy.
Bunu yapacağız.
Hayır, yapacağız. Yapmayacağız. Hayır, yapacağız yani. Son iki tane yapalım başka.
Bunu yapalım mı? Çok güzel.
Hayır, son iki tane yapıp biteceğiz. Ben seçtim.
Ben de şunu seçtim.
Ece.
Tamam, sen onu seç, ben bunu seçeyim. Çok güzel.
Ece yarın yapacağız bunu da.
Onlar ne? Ha, 3 tane seçmiş. 3 tane mi?
Tabii 3 tane olacak. Bak bununla yarısını sen koparacaksın, yarısını ben. Beyazlar ve yok, siyahlar benimdir. Siyahları ben koparacağım.
O siyah değil ki.
Al şunlar senin, şu da benim. Ben böyle koparmayı çok sevdim.
Arkasında bir şeyler de yazıyor.
Ben arkasına bakmıyorum. Ver lan şu tara. Bak bak. Bak bak şimdi. İşin en kolay yolu. Ama elim acıdı. Şunu şöyle yapacağız.
Çıkardım.
Ya nasıl çıkardın ya? Çıkarılmıyor.
Çıkarılıyor. Şunu kapatayım.
Yumuşatayım şöyle.
Bak şöyle öne doğru çevir. Bence ilk olarak bunu oynayalım. Sence?
Hı hı. Aa, video çekiyormuş arkadaşlar. Kapatıp şunları açıp geliyoruz. Tamam mı? Arkasında bir şeyler yazıyor.
Halen daha açık. <laughs>
Arkadaşlar kapatalım, bekleyin.
Arkadaşlar kuzenimin eli kanadı şimdi gidiyor, kağıt kesti de. Evet arkadaşlar. Etkinliklerimiz de bitti. Evet arkadaşlar. Artık ben sıkılmaya başladım. Şimdi etkinliklerimiz de bitti. Ben biraz kulaklığı takıp şarkı dinleyeceğim. Yani şarkı değil de yani. Yani nasıl desem böyle bir rahatlatıcı bir müzik. Bekleyin şarkımı açacağım. Şarkımın içinde havası soğumamalı. O yüzden hemen takıp çıkarıyorum. Kuzenim de bundan var. Ama aynı renk. Ama onların şey pembe miydi neydi? Bu arada ben buradan tüm arkadaşlarıma selam söylüyorum. Yani ne bileyim. Belki okul arkadaşlarım da izler. Kuzenimin çektiğim videoyu. <clears throat> Bu arada bir şey söylemek istiyorum. Benim de YouTube kanalım açılacak. <laughs> Şu kulaklığı çıkarayım. <clears throat> Ben şu an kuzenimin telefonundan çekiyorum. Çünkü benim tabletimin şarjı bozuk. Normalde tabletten çekiyorum. Ama Eylül mü ne? Eylül'de bir şey YouTube kanalı açacağım. Öyle yani. <laughs> Ama dediğim gibi Melisa'nın arkadaşlarına tüm herkese selam söylüyorum buradan. Şimdi Melisa bir yere gitti, nereye gittiğini bilmiyorum. Neyse.
Evet. <laughs> Melisa geldi. Melisa. Arkadaşlar selam söyledim. Tüm arkadaşlarımıza selam.
Selam.
Başlangıç gibi oldu ama normalde.
Arkadaşlar bay bay. Kanalımıza ve videomuza abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz.
Hoşçakalın. Bu arada abone olmayı unutmayın.
Hoşçakalın.
Benim kanalımda abone olun ha.
Hoşçakalın.
Küserim ha.
Şuradan bir yerlerden şey yapın.
Like.
Bildirimleri açmayı unutmayın. Like atın.
Abone.
Çok seviyorum. Hoşçakalın.